Yunus?
Abla Yunus'un biraz işi vardı.
Nursel? Nursel. Ne desem olmayacak biliyorum. Çok zor. Çok, çok. Evlat acısı çok zor.
Çok zor. Çok zor. Ben onu pamuklara sarıp büyüttüm. O nasıl şimdi kefenlere sarılı. O benim yaşama sevincimdi. O benim aldığım nefesti. Şimdi böyle benim içime bir yangın bıraktı. Gitti. Ama hiç anasını üzmedi biliyor musun? Hiç, hiç bana hiç bağırmadı. Hep böyle gözümün içine baktı. Sen yoktun bilmezsin. O benim oğlum. Benim oğlum çok iyi bir çocuktu. Bunları hiç hak etmedi ki.
Nursel bilmez miyim hiç? Bilmez miyim? Benim Yunus'uma da ne güzel kardeşlik yaptı. Ha?
Ben hep bu kapının dışından böyle davul zurna sesi duyacağımı hayal ettim. Ben onun o adını mı duyacaktım Huri? Hı? Geçmez. Yok. Yok bak bu yangın öyle değil. Bu çok başka. Bu çok başka. Bu geçmez. Ben bunu atlatamam. Gideyim bir yiğidime bakayım. Hep uyurken üstünü açıyor biliyor musun? Gene açmıştır üstünü. Gideyim örteyim. Üşümesin.
Ne işin var burada? Ne yapıyorsun?
Oğlum, gelmedin anneni almaya.
Ha gelmedim. İşim vardı.
Ne işin vardı? Yoruyorlar mı seni? İş çoktur.
Ha iş çoktur. Çok. Bak biricik kuzenimin katilini arıyorum burada. <laughs> Allah'ım ya.
Tamam tamam. Geçti. Bu ağıtı icat eden cennet yüzü görmüyor. Sabahtan beri susmuyorlar. Biri bitirir, öteki başlıyor. Susun da diyemiyor. Nasıl diyeceğim? Evlat benim ama acısı herkesin. Ama bir sussalar ya. Bir sus.
Odadan da çıkamıyorum. Her yerde yiğidi görüyorum. Orada şarkı söylüyor. Orada saçını tarıyor. Ayakkabıyla evde geziyor. Annesi deliriyor. Bu da haytaya annesini kızdıracak. Anne diyor, sen zenginsen, zenginler hep böyle geziyor. Modadır, modadır diye. Şimdi bekliyor ki ezan okunacak. Cemaat toplanacak. Hak meselesi yarın tamamlanacak. Sonra ben oğlumu gömeceğim. Benim elim kolum taş olur ya, taş. Ne kürek tutarım, ne toprak atarım. Ezremden, <laughs> ezrem. Allah vekildir. Ben çok acı çekmişim. Çok mezar kazmışım. Ama bu başkadır. Bunu içim almıyor. Buna takatim yetmiyor ya. Yetmiyor. İsteyen biri çıksın desin sen ver canını, olanın da dünyalığı var. Kur'an'ıma veririm, imanıma veririm. Bir sussalar. Bir sussalar. Bir sussalar.